Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir şeyi anlatmam gerekecek. Arkadaşlar, benim kanalım çalındı ve bunu kimin yaptığını da çok iyi biliyorum. Dün kanalımı geliştirmesi için verdiğim o çocuğu, beni arkamdan bıçaklayan Remzi Hamzaoğlu. Bu adam arkadaşlar kanalı aldığı gibi ismini falan değiştirdi. Şimdi birazdan göstereceğim. Saçma sapan bir şeyler yaptı. Ve kanalım şu anda çok kötü bir durumda. Hadi o zaman bunu size göstereyim. Şu anda YouTube'dayım. Buraya hemen kanalı yazayım. Burada saçma sapan bir şeyler yazmış kanalın adına. Bakın, böyle Gens diye bir şey yazmışlar. Ve kanalın profilde bu saçma sapan bir profil. Ve 300 kaç tane videodan bu kadar kalmış. En popüler videoları falan da silmişler. Yani böyle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalı böyle batırmışlar. Resmen çöp etmişler. Ama ben bu kanalı geri getireceğim. Hiç merak etmeyin. Silinen videoları zaten nasıl geri getireceğimi biliyorum. O kanalın şifresini falan iyi ki de değiştirmemişler. Ve değiştirmedikleri için de kanala gireceğim şimdi. Ve bunun sonucunda da o sildikleri videoları falan hepsini geri getireceğim. Ve aynı zamanda kanalın ismini falan da değiştireceğim. Tekrardan eskisi gibi yapacağım. Kanalı toparlamaya çalışacağım. O zaman sonra görüşürüz.